Evet, Irak Türkmenleri ile ilgili haberlerimizi aktaracağız biraz sonra size. Ancak o haberlere geçmeden önce Irak'ta hafta sonu yaşanan önemli bir buluşmayla başlayacağız. Kürt yönetimi lideri Mesud Barzani üç yıl aradan sonra Bağdat'a önemli bir ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaret Bağdat-Erbil arasındaki sorunların aşılması açısından önemliydi. Maliki ve Barzani ziyaret sonrasında olumlu mesajlar verdi.
Bağdat ve Erbil arasındaki buzlar eriyor. Irak Başbakanı Nuri El Maliki'nin geçtiğimiz ay gerçekleşen Erbil ziyaretinden sonra bu kez de bölgesel yönetimin lideri Mesud Barzani Bağdat'taydı. Barzani, Başbakan Nuri El Maliki, Meclis Başkanı Nuceyfi ve Irak Yüksek İslam Konseyi Başkanı Ammar El-Hekim'le görüştü. Barzani ile Maliki görüşme sonrasında kameraların karşısına geçti. Verilen mesajlar olumluydu. İki lider Bağdat-Erbil arasındaki sorunları çözme iradesine sahip olduklarının altını çizdi. Maliki yıllardır mecliste bekleyen yasaların geçirilmesi için çalışmaların hızlandırılacağını belirtti. Bu yasaların başında ise petrol ve doğalgaz yasası geliyor. Eğer petrol yasasında gerekli değişiklikler yapılırsa Bağdat-Erbil arasında en önemli gerilim aşılmış olacak. Mesud Barzani ise konuşmasında Irak Başbakanı Maliki'den kardeşim diye bahsetti. Barzani, sorunların anayasaya dayanarak çözüleceğinin altını çizerken şimdi bu sorunları çözme irademiz var şeklinde konuştu. Ayrıca Bağdat-Erbil arasındaki sorunların çözümü için kurulan komisyonların çalışmalarını hızlandıracağı da belirtildi. Mesud Barzani, Bağdat'ı en son iki bin onda ziyaret etmişti. Son dönemde yaptığı açıklamalarda ise Barzani, Maliki diktatörleşmekle suçluyordu.
Bağdat ve Erbil arasında aylardır devam eden gerilimde diyalog süreci geçtiğimiz ay varılan bir anlaşmayla başlamıştı. Anlaşmaya göre Bağdat ve Erbil arasındaki sorunların her birinin çözümü için ayrı komisyonlar kurulması bekleniyor. Bu komisyonların üzerinde çalışacağı yedi ana başlık bulunuyor.
Erbil'deki bölgesel Kürt yönetimi ve Bağdat'taki merkezi yönetim arasında uzun süredir devam eden gerilim azalıyor. Taraflar arasında artan üst düzey ziyaretler diyalog kapılarının açıldığının da göstergesi. Son olarak bölgesel yönetimin lideri Mesud Barzani'nin Bağdat'a gerçekleştirdiği ziyarette sorunların aşılması için kurulan komisyonların çalışmalarına hız verilmesi üzerinde mutabakat sağlandı. Söz konusu komisyonların kurulmasına Kürt yönetiminin Başbakanı Neçirvan Barzani'nin Bağdat ziyareti sırasında karar verilmişti. Kürt ve Arap temsilcilerin yer alacağı bu komisyonlar çözüm konusunda müzakereler yürütecek. Komisyonların üzerinde çalışacağı yedi ana başlık bulunuyor.
Kerkük sorunu ve tartışmalı bölgeler, petrol ve doğalgaz yasası, peşmergelerin maaşları ve statüsü, anayasaya uyum, iki bin on üç bütçesi, enfal mağdurları, ortak güvenlik politikası. Kürtler, Irak'ın iki bin on üç bütçesi kendi onayları olmadan geçirildiği için bir aya aşkın bir süre hükümet ve meclis çalışmalarını boykot etmişti. Bağdat-Erbil arasında bir anlaşmaya varılmasıyla Kürt siyasetçiler de boykotu sona erdirdi. Kürt bakanlar da kabine toplantılarına katılmaya başladı. Gerilim nedeniyle görevden alınmaları söz konusu olan Dışişleri Bakanı Hoşyar Zebari ve Ticaret Bakanı Hayrullah Babekar da görevlerine döndü. Bağdat-Erbil Anlaşması'nın bir diğer önemli maddesi de Saddam dönemindeki Enfal katliamı mağdurlarının zararlarının tazmin edilmesiydi. Merkezi hükümet bu konuda Kürtlerin istediği yasal değişiklikleri yapmaya söz verdi. Bu da anlaşmanın sembolik önemini arttırdı.
Bağdat ve Erbil arasında uzun süredir devam eden gerilim şimdilik aşılmışa benziyor. Tansiyon düştü iki şehir arasında, iki yönetim arasında. Ancak bundan sonraki süreçte kurulan komisyonlar başarıya ulaşabilecek mi ve sorunların tamamı çözülebilecek mi? Bunu da zaman gösterecek. Simla Yerlikaya, T R T Türk, Erbil.
Ve şimdi T R T Türk Erbil temsilcisi Simla Yerlikaya karşımızda. Simla, haberlerimizde aktardık. Liderler arasındaki e, görüşmelerden Bağdat-Erbil hattında bir yumuşama yaşandığı gözleniyor. Ancak diğer taraftan da somut adımlar atılması konusunda yavaş hareket edildiği de aşikar. E, neler söylersin sen Barzani'nin son Bağdat ziyaretinin ardından Erbil'de nasıl değerlendiriliyor? E, ümitli olunabilir mi?
Buket, aslında Kürt medyasında ve Arap medyasında Bağdat ve Erbil arasındaki yakınlaşma süreciyle ilgili haberler aylardır çıkıyor ve bu süreç de zaten neredeyse üç ay önce başlamış durumda. Ancak ilk kez Barzani'nin Bağdat ziyaretinden sonra haberler daha olumlu bir hal almaya başladı. Yorumcular sürecin başarıya ulaşacağına dair daha umutlu konuşmaya başladılar. Bunu söyleyelim. Çünkü Barzani'nin ziyaretinde önemli mesajlar verdi liderler. Öncelikle meclis çalışmalarını hızlandıracakları ve iki yönetim arasındaki sorunların aşılması için gerekli yasal değişimleri yapma konusundaki taahhütleri oldukça önemliydi. Çünkü meclisten geçemeyen bu yasalar aslında Bağdat-Erbil arasındaki sorunların temelini oluşturuyor. Özellikle de petrol ve doğalgaz yasası. Haberimizde de aktardık. Maliki bu yasanın meclisten geçmesi için çalışmaların hızlanacağını söyledi. Ve zaten aslında bu yasayla ilgili değişiklikler Erbil ve Bağdat yönetimleri arasındaki sorunların en önemli Birini oluşturuyor. Kürt yönetiminin yabancı şirketlerle yaptığı şirk, e, petrol anlaşmaları, enerji anlaşmaları bu yasada yapılacak değişikliklerle aş- aşılabilir. Dolayısıyla bu oldukça önemli. E, dediğimiz gibi Barzani ziyaretinden sonra aslında Kürt medyasında çıkan haberler de sorunların aşılması için önemli adımlar atıldığı yönünde. Bir de şunu aktaralım, yedi komisyonun, yedi farklı komisyonun kurulacağını söyledik haberimizde ve bu komisyonların kurulmasıyla ilgili aslında aylardır çalışmalar yapılıyordu. Ancak artık bu komisyonlar da çalışmalarına başlıyor gibi görünüyor ve eğer meclisten bu yasalar geçmeye başlarsa e, komisyon çalışmaları da ilk sonuçlarını da vermiş olacak. Dolayısıyla e, olumlu bir hava hakim diyebiliriz.
Evet, Simla Yerlikaya'ya teşekkür edelim bize Erbil'den aktardıkları için. Barzani'nin Bağdat ziyaretinin ardından konuşulanları kısaca özetlemiş olduk. Programın başında da söylemiştik. Bu ziyaretin detaylarını aktardıktan sonra Irak Türkmenlerine dair haberlerimiz var diye. Şimdi o bölüme başlayacağız. Önceki hafta hatırlayacaksınız Tuzhurmatu'da bir saldırı yaşanmıştı ve o saldırılardan sonra Irak hükümeti bu konuyu araştırmak üzere bir komisyon kurmuştu. Komisyon Tuzhurmatu'yu ziyaret ettikten sonra Türkmenlerden oluşan yedi yüz elli kişilik bir birlik kurulmasına karar verdi. Ancak bu birliğin kurulmasına Irak'ın farklı kesimlerinden tepkiler var.
Tuzhurmatu'da Türkmenleri hedef alan saldırıların artmasının ardından Irak hükümeti konuyla ilgili çalışmalara başladı. Başbakan Yardımcısı Hüseyin Şehristani başkanlığında bir komisyon kuruldu. Komisyon üyeleri Tuzhurmatu'ya giderek incelemelerde bulundu. İncelemelerin ardından Türkmenlerden oluşan özel bir birlik kurulmasına karar verildi. Birlikte ilk etapta yedi yüz elli kişi yer alacak. Tuzhurmatu'ya komşu Diyala vilayetinden de askerler sevk edilecek. Komisyon ayrıca saldırıda zarar görenlere tazminat ödeneceği sözü verdi. Tuzhurmatu'daki yeniden imar çalışmalarının hızlandırılması da gündemde. Ancak Türkmenlerden yedi yüz elli kişilik bir birlik oluşturulması Tuzhurmatu'nun bağlı bulunduğu Selahattin Vilayeti yönetiminin tepkisini çekti. Vilayet yönetimi bu şekilde güvenlik güçleri arasında bölünme yaşanacağını belirtiyor. Kürtler de Türkmenlerden bir güç oluşturulmasına karşı. Peşmerge Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Tuzhurmatu'nun tartışmalı bir bölge olduğuna dikkat çekildi ve böyle bir karar alınırken Erbil'in de onayının alınması gerektiği belirtildi. Türkmenler ise Irak hükümetinin adımını olumlu olmakla birlikte yetersiz buluyor. Türkmen siyasetçilere göre bu birlikler Kerkük ve Telafer gibi bölgelerde de oluşturulmalı.
Şimdi önceki haftaya dönelim ve komisyonun kurulmasına neden olan son saldırıyı hatırlayalım. Tuzhurmatu'da yaşanan intihar saldırısında aralarında Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu'nun da bulunduğu on dokuz kişi hayatını kaybetmişti. Saldırı Irak'ta farklı gruplar tarafından da kınanmıştı.
Irak'ta çoğunlukla Türkmenlerin yaşadığı Tuzhurmatu ilçesinde terör saldırıları son dönemde artış gösterdi. Bu saldırıları protesto eden Türkmenler sokaklara çıktı. Ancak protestolar esnasında da saldırılara hedef olmaktan kurtulamadılar. İki intihar bombacısının eylemcilerin arasına karışmasıyla yaşanan saldırıda yirmiye yakın kişi hayatını kaybetti. Ölenlerin arasında Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu ve Salahaddin Vilayeti Vali Yardımcısı Ahmet Koca da vardı. Saldırıda hayatını yitiren siyasetçi Ali Haşim Muhtaroğlu sık sık Tuzhurmatu'daki güvenlik durumunun kötüye gittiğini söylüyordu. Bundan üç ay önce yaşanan başka bir saldırıda da yaralanmıştı. Türkmenlerin saldırılara kurban gitmesine göz yumulmasından şikayetçiydi. Saldırının ardından Irak'taki Türkmenlerin güvenlik durumu bir kez daha gündeme geldi ve ülkedeki çeşitli siyasetçiler kınama mesajları yayınladı. Birleşmiş Milletler Irak temsilcisi Martin Kobler, Iraklı liderlere toplumun tüm kesimlerini koruma çağrısı yaptı. Kürt bölgesinden yapılan açıklamada ise barışçıl gösterilerin hedef alındığı saldırıyı kınıyoruz denildi. Şii lider Mukteda Es-Sadr da saldırıyı kınarken hükümete Türkmenlerin güvenliği için gerekli önlemleri alma uyarısında bulundu. Saldırılara Türkiye'den de sert tepki geldi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül intihar saldırısını şiddetle lanetledi ve kardeş Türk halkının Türkmenlerin acısını yürekten paylaştığını belirtti. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da Irak Türkmen Cephesi Başkanı Ersad Salihi ve Ali Haşim Muhtaroğlu'nun ailesini telefonla arayarak taziyelerini iletti.
Türkmen gücünün kurulma nedeni son yıllarda Türkmenlere dönük, dönük saldırılarda yaşanan artış. Zira son bir yılda beş yüzün üzerinde Türkmenin saldırılarda hayatını kaybetmesi endişelere neden oluyor. Türkmenler ise kendilerini koruyacak özel bir polis gücü oluşturulmasını talep ediyor.
Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu'nun ölümüyle sonuçlanan saldırı Irak Türkmenlerine yönelik tehdidi yeniden gündeme getirdi. Bölgede Türkmenler için adeta ilan edilmemiş bir savaş yaşanıyor. yirmi beş Haziran'da on dokuz kişinin öldüğü Tuzhurmatu'da son bir yılda yapılan saldırıda beş yüzün üzerinde Türkmen hayatını kaybetti. Geçmişe bakıldığında da bilançonun çok ağır olduğu görülüyor. Sadece iki bin on iki yılında kırk sekizi planlı suikastlerde, altmış sekizi de bombalı saldırılarda olmak üzere yüz on dört Türkmen öldürüldü. Saldırılar iki bin üçteki Amerikan işgaliyle başladı. İşgalin sona ermesinden sonra da hız kazandı. Kuzey Irak'ta Türkmen iş adamları ve aileleri de kaçırılma eylemlerine maruz kalıyor. Irak Türkmen Cephesi verilerine göre iki bin on ikide on iki Türkmen kaçırıldı. Bu kaçırma eylemlerinin nedeni olarak iki farklı iddia var. İlki örgütlerin bu zengin ailelerden fidye talebi. İkinci iddia ise Kuzey Irak'ta uygulanmak istenen nüfus yapısını değiştirme planları. Buna göre bölgenin etkili isimlerinin Türkiye ve Arap ülkelerine göç etmesi hedefleniyor.